Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Evet Sayın Bakanım.
Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Antalya'mıza büyük hizmetler yaptık. Ama bizim sloganımızı biliyorsunuz, durmak yok, yola devam, doğru adımlarla yola devam diyoruz. Yine Antalya'ya hizmet etmek için diğer arkadaşlarımızla birlikte kollarımızı sıvadık, sahada çalışıyoruz. Elbette bu sene gurur yılımız, Cumhuriyetimizin 100. yılı. Ama Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını da Türkiye asrı, Türk'ün asrı, Türk dünyasının yüzyılı yapmak için yine ortaya vizyonlar koyduk. İnşallah 14 Mayıs'tan sonra sizlerin desteğiyle daha güçlü bir şekilde bu hedeflerimize ulaşmak için çalışacağız. Diğer taraftan çok üzücü, hepimizi üzen, yüreklerimizi yakan aslında değil, tarihimizin en büyük afetini yaşadık. Bu akşam da aramızda depremzede kardeşlerimle de sohbet ettim biraz önce. İnşallah yaralarımızı da hep birlikte devlet, millet el birliğiyle saracağız. Çünkü biz güçlü bir devletiz, güçlü bir milletiz. Çok badireler atlattık. Evet, bu en büyüğü ama bunun da üstesinden geleceğiz. Şehirlerimizi ihya etmek için, yıkılan evlerimizin yenisini, daha iyisini, daha sağlamını yapmak için de yine çalışmalarımızı yoğun bir şekilde Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devam ettiriyoruz. Tabii Cumhuriyetimizin 100. yılının son 20 yılında büyük eserler kazandırdık. Ama gelecek yüzyıla daha büyük hedeflerle yola koyulmamız gerekiyor. Bunun için de ülkemizin istikrarı, büyümesi çok önemlidir. Ayrıca dünyada çok sorunlar var, savaşlar var. Bunların çoğu da bizim bölgemizde. İşte Ukrayna Savaşı'nda Cumhurbaşkanımızdan başka arabuluculuk yapabilen bir lider de yoktur. Dolayısıyla Türkiye bölgedeki sorunların çözümü için de çaba sarf etmek durumundadır. Bunun için de daha güçlü olmamız lazım. Savaşların, krizlerin ülkemize etkisini minimumda tutmak için de Türkiye'mizin daha istikrarlı olması lazım. Diğer taraftan dünyada güç savaşları var, güç yarışları var. Herkes kendi payını almaya çalışıyor. Ama biz 20 yılda Türkiye'yi çok iyi bir noktaya getirdik. Yine bu güç savaşında, güç yarışında, güç paylaşımında Türkiye merkezde olmalıdır. Tıpkı bugün enerjide dünyanın merkezinde olduğu gibi, tıpkı diplomaside dünyanın merkezinde olduğu gibi her alanda ülkemizi inşallah en önde tutacağız. Biz artık başkalarının oyunlarına, Başkalarının kurduğu senaryolara uyan bir ülke değiliz. Kendi oyunumuzu kendimiz kuruyoruz. Masayı kendimiz kuruyoruz. İstemediğimiz masayı da yıkıp atıyoruz. Sahaya da iniyoruz. Masada da güçlüyüz. Sahada da güçlüyüz. Millette de güçlüyüz. Devletimiz de güçlü. Ama sadece Türkiye'nin güçlü olması yetmez. Türk dünyasının güçlü olması lazım. Tüm kardeşlerimizin güçlü olması lazım. Bakın işte Can Azerbaycan sahaya indi, işgal edilen topraklarını da geriye aldı. Türk'ün gücünü gösterdi. İşte Türk dünyasının güçlü olması için de Türk Konseyi'ni Türk Devletleri Teşkilatı'na dönüştürdük ve Türk dünyasını bir çatı altında topladık. Dolayısıyla Türk dünyasının gücü için, birliği için daha çabuk birlikte çalışacağız. Tüm kardeşlerimizle beraber tabii ki Antalya'mızı da ihmal etmeyeceğiz. Antalya'mıza da hep beraber hizmet edeceğiz. Burada muhtar kardeşlerim de var masada, daha sohbet edemedik. Ama tüm arkadaşlarımız da Antalya'mıza, Döşemealtımıza da hizmet etmek için gece gündüz çalışacağız. Maşallah bugün Döşemealtı'da bu iftarda çok son derece kalabalık. Biraz önce hızlı bir şekilde dolaştım. Herkesin elini sıkamadım. Hakkınızı helal edin. Aksi takdirde iftara yetişemezdik. Yakın zamanda tekrar geleceğiz. Esnafımızın bir kısmını ziyaret ettik. Yine Döşemealtı'nda sizlerle beraber olacağız. Ben hayırlı iftarlar diliyorum. Şimdiden Kadir Gecenizi canı gönülden tebrik ediyorum. Gelecek Cuma günü inşallah Allah bayram namazını da bayramı da bizlere bayrama da ulaşmayı da inşallah nasip eder. Şimdiden mübarek Ramazan bayramınızı da canı gönülden tebrik ediyorum. Sizlerle beraber olmak, sizlerin hizmetkarı olmak bizim için büyük bir şereftir. Sağ olun, var olun, hayırlı akşamlar.
Abi arayamadım, kusura bakma, yayın başladı da havada test derdi falan derken program başladı.